Konuğumuz dermatoloji uzmanı Doktor Fatma Üstün. Fatma Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özgür Bey.
Dermatoloji konuşacağız.
Evet.
Dermatolojide lazerlerle yapılan dermatolojik tedaviler, güzelleşme tedavilerini bugün masaya yatıracağız.
Evet.
Hocam BB lazer diye bir teknoloji var.
Evet.
BB lazerle yapılan birçok da uygulama var. Öncelikle bize BB lazeri tanımlar mısınız? Sonrasında BB lazer maliyetiyle yapılan tedavilerden konuşalım.
Neler yaptığımız. Tabii ki. Öncelikle BB lazer açılımından başlamam gerekirse Broadband Light, yani geniş bant ışık anlamına gelmekte. Nedir geniş bant ışık? Bu sistemin bize sağladığı derinin farklı katmanlarına nüfuz eden farklı dalga boylarındaki filtreleri sayesinde sizin de bahsettiğiniz gibi çok geniş tıbbi endikasyonlarda kullandığımız, onun yanı sıra cilt gençleştirme ve cilt yenileme için kullandığımız bir ışık teknolojisi. Yoğun ve hassas darbeli ışık atımı yaparak hızlı tedavi imkanı sağlayan bir sistem.
Hangi hastalıkların tedavisinde kullanıyoruz?
Spektrumumuz çok geniş ama en sık kullandığımız hastalıklar kırmızı yüz tedavisi, rozasea toplumda bilinen adıyla gül hastalığı tedavisinde, yüzeyel kılcal damar tedavilerinde, hatta bazı seçilmiş olgularda doğumsal iyi huylu damar büyümeleri olan hemanjiyomların tedavisinde kullanmaktayız. Onun yanı sıra yaş, güneş, hormonal faktörler gibi etkenlerle ortaya çıkan lekeler, cilt tonu düzensizlikleri, çil gibi pigmentasyon bozukluklarında kullanıyoruz. Primer olarak bunun için kullanmamakla birlikte aslında bize diğer tedavilerin bir ikincil yararı olarak ciltte sıkılaşma, geniş gözeneklerin küçülmesi ve hiçbir tıbbi problemi olmayan hastalarda sadece rejuvenasyon dediğimiz deri gençleştirilmesi için de kullanmaktayız.
Geçtiğimiz günlerde bu uygulamalar yapılırken sağlık gündemi kameraları kayıttaydı.
Evet.
Ve ne gibi bir tedavi parametresi olduğunu sizin elinizden hep birlikte izledik. Dilerseniz izleyelim kendi görüntülerimizi.
Lütfen.
Hadi bakalım.
Merhabalar, ben dermatoloji uzmanı Doktor Fatma Üstün. Bugün bize yüzünde Aralıklı olarak devam eden kızarıklık şikayetiyle başvuran 50 yaşında bir kadın hastamızı değerlendirdik. Muayenesini yaptık. Öyküsüne baktığımızda şikayetlerinin 3-3,5 yıldır devam ettiğini, yüzünde özellikle güneşle, sıcaklıkla ve özellikle acılı baharatlı yiyeceklerle ve sıcak duşla tetiklenen yangı ve kızarıklık atakları olduğunu öğrendik. Muayene sonucunda kendisine rozasea yani gül hastalığı teşhisi koyduk ve ona yönelik tedavi planlamamızı yaptık. Rozasea tedavisinde hastalığın şiddetine göre, hastanın bize başvurduğu andaki baskın şikayetlerine göre tedavi planlamaktayız. İltihaplı sivilceler, yaygın küçük kızarıklıklarla seyreden durumlarda sistemik tedaviler dediğimiz ya ağızdan antibiyotik veya izotretinoin dediğimiz yüksek doz A vitamini türevi ilaçlardan faydalanmaktayız. Bu şekilde karşımıza gelmeyen, daha çok hastamızda olduğu gibi hafif bulgular, yüzde yerleşmiş kalıcı ince kılcal damarların varlığında da en çok fayda gördüğümüz tedaviler lazer ve ışık bazlı tedaviler, yoğun atımlı ışık tedavileri olarak karşımıza çıkmakta. Biz de hastamıza bugün BBL dediğimiz geniş bant ışık tedavisini uygulamayı planladık. Hadi gelin şimdi işlemimize geçelim. Hastamızın ilk seans BBL tedavisini tamamladık. Neler yaptık peki? BBL tedavisini bu hastamızda şu anda tek başına koruyucu önlemler, yani hastamızın kullandığı güneş koruma önlemlerine ek olarak uyguladık. Şikayetleri çok aktif olmadığı için. Ancak hastalığın şiddetine göre kullandığımız medikal tedavilerle, bazen mezoterapi gibi enjeksiyon yöntemleriyle de kombine edebilmekteyiz. Yani bize kombinasyon tedavisi için de imkan sunan bir tedavi seçeneği. Tedavi aralıkları hastalığın şiddetine göre değişmekle birlikte ortalama 2-4 hafta aralarla ve yine hastalığın şiddetine, hastanın ihtiyacına göre ortalama 3 ila 6 seans şeklinde planlanmakta. Biz bugün ilk seansımızı uyguladık. Sizlere iyi hafta sonları diliyorum.
Hocam işlemlerde lazer tedavileri bir ağrıyla, bir yangıyla
Genelde birlikte anılıyor.
öyle birlikte anılıyor. Böyle bir durumun olasılığı, bu durumu yaşama şansı var mı?
BB lazer için bu beklediğimiz bir durum değil. Çünkü BB lazer cilt yüzeyinde bir hasar oluşturmuyor. Yani epidermal hasar oluşturmadığı için. İşlem sonrası sadece genellikle birkaç saat, bazen birkaç güne kadar uzayabilen geçici kızarıklık ve deride yangı hissi, sıcaklık artışı dışında beklediğimiz bir ciddi yan etkisi bulunmamakta. Leke tedavilerinde kullandığımız zaman lekelerin renginde hafif koyulaşma ve kabuklanma görülebilmekte ve bunların da ortalama 7 ila 10 gün içinde çok ince ince soyularak dökülmesini beklemekteyiz. Yani ciddi bir kabuklanma, hastanın günlük yaşamını bozacak herhangi bir yan etkiye yol açmıyor BBL tedavisi. O yüzden hasta aslında uygulamadan sonra günlük yaşamına nemlendiricisi ve güneş koruyucusunu sürerek, hatta isterse makyajını uygulayarak devam edebiliyor.
Peki bu uygulamaları gerçekleştirirken gerçekleştiremeyeceğimiz hasta grupları var mıdır?
Şöyle, hastanın işlem öncesinde mutlaka anamnezini almamız gerekiyor. Var olan kronik hastalıkları, özellikle ışık duyarlılığı yaratabilecek romatolojik hastalıklar veya fotosensitizasyon yapabilecek, yani yine ışık duyarlılığını arttırabilecek ilaç kullanımını sorgulamamız gerekiyor. Tercihen akne tedavileri dışında çok yoğun güneşli zamanlarda, yaz aylarında eğer hasta korunamayacaksa o dönemlerde yapmamayı tercih ediyoruz, özellikle leke tedavileri için. Ve de sonrasında çok ufak önlemleri olsa da cilt bakımında bunlara önlemlere dikkat edemeyecek hastalarda tabii birazcık daha dikkat etmesi gereken noktaları vurgulamak gerekiyor.
Dikkatli davranmak gerekiyor. Peki hamilelik? Hamilelikte uygulanabiliyor mu?
Şöyle, hamilelikte bu tedavinin zararlı olduğunu gösteren bir çalışma olmamakla birlikte özellikle gebeliğin ilk 3 ayı içerisinde, yani ilk trimester içerisinde bu tarz tedavilerden kaçınmayı tercih ediyoruz. Biraz daha koruyucu tarafta kalmak adına.
Peki uygulayıcı hamile ise burada bir sakınca var mıdır?
Şu anda hamile bir uygulayıcı olarak bunda herhangi bir sakınca yok.
Evet.
Bu sadece cildimizin belli tabakalarına nüfuz eden, radyoaktif olmayan, aslında gerçek bir lazer sistemi değil, yoğun atılımlı ışık yapan farklı bir ışık teknolojisi.
Evet, yaklaşık
Dolayısıyla uygulayıcının da hamile olmasında aslında bir sakınca yok.
olmasında bir sakıncamız yok.
Gebelikte tedavide tercih etmememizin belki bir diğer nedeni de şu: gebelikle birlikte cildimizde değişiklikler olmakta, lekeye eğilimimiz artabilir. Dolayısıyla bu süreç tamamlandıktan sonra tedavi etmeye başlamak daha uygun olacaktır.
Efendim, sağlık gündemimiz tüm hızıyla devam ediyor.